Herkese merhaba arkadaşlar. 2020 KPSS'ye gireceğim ama tarihten hangi hocayı izleyebilirim diye gelen soruların artık yanıtını verelim dedik. Sizin için YouTube'da veya farklı platformlarda 7 farklı hocadan, yani 7 farklı kanalda inceleme yaptık ve sizin için faydalı olacağını düşündüğümüz bir video hazırladık. Herkese tekrardan merhaba. Şimdi sırasıyla incelediğimiz kanalları ve hocaların isimlerini söyleyelim. Birinci sırada öncelikle Ramazan Yetgin Benim Hocam isimli kanalı inceledik. Ondan sonra ise yine Benim Hocam kanalından Yasin Korkut'u inceledik. Üçüncü olaraktan İsem Yayıncılık'tan Mehmet Celal Hoca'yı inceledik. Dördüncü olarak ise Hoca Web'den Aydın Yüce hocamızı inceledik. Bir sonraki hocamız Tarih Sepeti isimli kanaldan Sadettin Akyayla ve sonra Baba Zümre isimli kanaldan Kadir Koç hocayı inceledik. Atlas Akademi'den Sacide Tanrıtanır hocamızı ve Zorlu Eğitim'in yine Ramazan Yetgin'in videoları olan eğitimlerini, videolarını sırasıyla inceledik sizin için. Bu kanalları sırasıyla incelemeye başlayalım. Tercih sizin, hangisinin anlatımı size daha uygunsa onu seçersiniz ve bu kanalların linklerini aşağıda açıklama kısmına koydum. Oradan da bulabilirsiniz. Benim Hocam kanalı Ramazan Yetgin son videosunu 2017'nin 20 Mayıs'ında yüklemiş. Abone sayısı oldukça yüksek. İzlenme sayısı da şu anda YouTube'daki tarih dersleri arasında en fazla izlenen hoca olmuş. Olumlu yorumlar gelmiş. Tarihin babası diye yorum yazan bile olmuş. Genel tekrar videoları var, video ders notları var, kendi bastıkları soru bankaları vesaire bir sürü şey var. Benim Hocam kanalı Yasin Korkut Hoca. Hala da yüklemeye devam ediyor videoları. Henüz yükleme bitmiş değil. Belki siz bu videoyu izlerken bitmiş bile olabilir. Çünkü bu videoyu belki bazı arkadaşlarınız Temmuz'da izlerken bazıları Eylül, Ekim, Ocak'ta bile izleyebilir. Videolar henüz tamamen yüklenmiş olmadığı için izlenme sayısı çok yüksek değil. Ama yorumlara bakılırsa izleyen arkadaşlar gayet memnun. İsem Yayıncılık Mehmet Celal Hoca 70 videoda anlatmış tarih dersini. Kendi kitabı mevcut. Yorumlara bakılırsa yorumlar gayet iyi. Onun haricinde izlenme oranı da hiç kötü değil. Gayet iyi bir izlenme oranı var. Hatta şu anlık belki tarih dersinde en çok izlenen ikinci hoca diyebilirim. Videoları güncel, yani bu sene yüklemiş. En son videosunu 19 Şubat 2019 tarihinde yüklemiş. Ders anlatışını uzun sürede dinlemedim fakat yorumlara bakılırsa Gaza gelip hocam bırakalım KPSS'yi Cihat'a gidelim diyen mi ararsın? Bu videoda gözlerim doldu. Hocam çok iyi anlatmışsınız diyen mi dersin? Çok güzel yorumlar var. İzlemedim ama <laughs> yorumlara bakılırsa tavsiye edebileceğim hocalardan birisi. Hoca Web'de Aydın Yüce Hoca 86 videoda tarih dersini bitirmiş. İdeal bir sayı bence. İzlenme oranı fena sayılmaz. Yorumlar da çok iddialı. Hatta bazı yorumlarda başka bir kanala, ismini söylemeyeceğim, başka bir kanala giydirme yapılmış. Yıllardır neden bu adamı dinledim ki diye yorum bile vardı. Haberiniz olsun. İzlemedim dersleri ama <laughs> yorumlar böyle olunca insanın aklı karışmıyor değil. Son videoyu 30 Mayıs 2019'da paylaşmış. Videolar gayet güncel ve beğeni oranına bakılırsa da izleyenlerin hemen hemen hepsi videolardan memnun. Tarih Sepeti Sadettin Akyayla videolarını tamamen tarih dersi üzerine hazırlamış hocamız. 2018'in son zamanlarında tarih konu anlatım videolarını bitirmiş. Şu anda YouTube'da 10.000 takipçisi var. Pekiştirme dersleri ve yatmadan önce 5 dakika adı altındaki derslerini özellikle beğendim. Yatmadan önce 5 dakikada o konu hakkında, yani belirlemiş olduğu herhangi bir konu hakkında kısa kısa bilgiler, önemli notları vurguluyor. Bu bence çok güzel bir şey. 20'li deneme seti var tarih dersi için. Soru cevap videoları da mevcut bu hocamızın. Bunun haricinde <laughs> eğer hocamız desteklenirse bayağı bir yukarı çıkacağına inanıyorum. ÖABT için videoları da mevcut. Baba Zümre Kadir Koç Hoca'dan. Kadir Koç Hoca da tarih öğretmeni ve uzman kariyerin bir şubesindeki ekip olaraktan bu kanalı açmışlar. Baba Zümre kanalını. Kadir Koç Hoca tarih dersini anlatıyor. Anlatımı tahtada değil diğer hocalar gibi. Onun aksine bir kağıda yazaraktan, çizerekten anlatım yapıyor. En son 23 Nisan 2019 tarihinde videolarını paylaşmış. Videolar henüz bitmemiş. Nedenini bilmiyorum ama tamamlarsa güzel bir kanal. Atlas Akademi Sacide Tanrı Tanır. Hocamız 2014 yılında videoları YouTube'a yüklemiş. Toplamda 26 videosu var. Yani çok çok özet halinde ve 2014'te paylaştığı için görüntü kalitesi baya kötü. Hani tahtayı tam okuyabilir misiniz emin değilim. Ama yorum yapan arkadaşlar gayet iyi yorumlar yapmış. Zorlu Eğitim. Ramazan Yetkin'in videolarını Adobe Connect üzerinden uzaktan eğitim şeklinde çektirmişler. 96 adet videosu mevcut toplamda. Yorumlarını okuyamadım çünkü üye olmanız gerekiyor. Üye olmak için 50 TL para ödemeniz gerekiyor. Her konu hakkında PDF ders notları da veriyorlar bu 50 TL'nin içerisinde. İlk 3 veya 4 videoyu YouTube'dan ücretsiz şekilde paylaşmışlar. Oradan izleyip eğer beğenirseniz ve ödemek isterseniz o şekilde de satın alabilirsiniz bu eğitimi.
Bu videoları tam izlemedim fakat Zorlu Eğitim'in rehberlik amaçlı veya diğer içerikteki amaçlarıyla YouTube'a yüklemiş oldukları o iki kişi var. Onlar gayet güler yüzlü ve anlatımları da sıkıcı değil, rehberlik amaçlı izlenebilir. Ulaşamadığım hocalar illaki vardır. Bu 7 hocamızı değerlendirdik. Kendimce ve yorumlara bakaraktan, milletin beğenisini ölçerekten bu videoyu hazırladım. Seçim sizin, hangisinin tarzı sizin hoşunuza giderse onu izleyebilirsiniz ve unutmayın ki olay hocada değil sizde bitiyor. Siz disiplinli şekilde çalışırsanız kazanma olasılığınız var. Ama yok, videoyu izlerken elinizi böyle koyup bu akşam yemekte ne yapsam ki veya ne yesem ki, işte yarın şuraya gideceğim, hoca o ara anlatıyor. Bu hiçbir şey kazandırmaz arkadaşlar. Hocayı dikkatli dinleyin. Ne zaman motive haldeyseniz o zaman dinleyin. Kafanızı tamamen verin. Not tutun, özet çıkarın, soru çözün. Bu iş olacaktır. Siz de hangi hocayı tercih ettiniz aşağı yorumlara yazarsanız ve neden tercih ettiğinizi de söylerseniz diğer arkadaşlar için, henüz izlememiş olan arkadaşlar için bir tavsiye, öneri gibi bir şey olabilir. Yorumlarınızı bekliyoruz. Diğer arkadaşlara da yardımcı olalım lütfen. İyi seyirler, kolay gelsin. Abone olmayı da unutmayalım. Söylemeyi unutuyordum. Hiç söyleyemiyorum. Hep unutuyorum.